Messi mi Ronaldo mu abi?
Ronaldo.
Yes! Yes! Ronaldo! Ronaldo!
Kim Messi diyor?
Kimse. Kimse.
Kimse Messi'ci değil mi burada?
Yok.
Sen Galatasaraylı mısın?
Evet.
En büyük Fener biliyorsun değil mi?
Yeah! Beşiktaş ve Cimbom.
Fener
Allah Allah.
Sapladık.
Fener ağlamasın.
Neler diyorsunuz ya?
Ağlama İrfan Kahveci, git. Kendi mekanda git, bir yer mekanda kahveni iç.
Aa, öyle diyorsun yani.
Evet. En büyük Galatasaray.
Fenerbahçe seneye şampiyon.
Ne?
Sen kaç yaşındasın?
9.
Hiç Fenerbahçe şampiyonluğu görmedin değil mi?
Hayır.
Hep Galatasaray mı gördün?
Evet.
Ben de.
Sen de mi? Sen Beşiktaş gördün mü?
Hep 5. sırada oluyoruz ya.
Biz hep birinci sıra. Bu.
Fener 2 bile hep 2 oluyor.
Fenerbahçe gitti mi? Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe it.
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü.
Yok.
Sen bir şey söyleyeceğim sana.
Galatasaray ve Beşiktaş. Hayırdır Fener'e?
O üzerindeki tuvalet kağıdını nereden aldın?
Fener'in ağzını sıçarım. Fener'in ağzını sıçarım bak.
Ya ne kadar kötü konuşuyorsun.
Fener ağlama ağlama, oyna.
Düzgün konuşun oğlum.
Fener ağladı.
İrfan Kahveci.
Ronaldo Messi mi?
Fener
Ronaldo Messi mi?
Ronaldo.
Ronaldo Messi mi?
Ronaldo.
Ronaldo Messi mi?
Ronaldo.
Peki İrfan Can Kahveci mi yoksa Talisca mı?
Talisca.
Peki Rashica mı?
Abi, abi.
Abi. Abi. Messi mi Ronaldo mu?
Messi mi Ronaldo mu?